Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kaleköy'den av yapmaya geldik. Kıyıdan botumuzu indireceğiz. Bot hemen birazcık ileride, yeni bir yer bulduk. Botu oradan indireceğiz. Sabah suyuna geç kaldık. <clears throat> Öğle saati biz de tekrar çıkma kararı aldık. Akşam suyu. Akşam suyu nasibimizi arayacağız. Herkese rastgele. Evet, Turan abi yazılı orkinos aldı. Evet, şu an basıyor. Basıyor. Evet, şu an gezdiriyor. Evet, boyu güzel. Rahat kiloluk. Elinize sağlık abi.
Eyvallah. Valla su üstünde bastı arkadaşlar. Bugün güzel yapıyor balık. Bize rastgele.
Rastgele. Kaleköy, Hatay. Evet, sırtıdan çok güzel bir balık geldi. Büyük ihtimal yazılı orkinos, sırtıdan aldık. Evet abi. Nasıl bir şey?
Herhalde
Normal kiloluk falan.
güzel bindi.
Evet, Turan abi aldı.
Güzel bir yazılı.
Güzel bir yazılı. Çok güzel.
He? Çok güzel bir orfoz arkadaşlar.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel bir züber. Evet. Fujin Trex'le aldık. Çok güzel. Efsane bir boy. Abi mükemmel ya. Eline sağlık.
Çok güzel, eyvallah.
Vallahi hiç beklemiyorduk.
Bize de sürpriz oldu açıkçası.
Yazılı zannettik vallahi.
Vallahi yazılı zannettim önce. Öyle bastı çünkü.
Abi şöyle çok güzel bir boy. Rahat kilo üzeri zaten belli.
Var.
Fujin Trex. Derin dalarlı sahte her zaman iş yapar.
Kaleköy güzel. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Bol şans herkese.
Eyvallah abi. Aman abi dikkat et. Şöyle abi. Çok güzel. Vallahi mükemmel boy. Şeytanı bindirdin. <laughs> Rastgele.
Eyvallah.
Mükemmel. Evet, Kaleköy, Hatay. 6 beygir Parsun uçuyor.